İsmim Ahmet İydi. Muş Alparslan Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi İslam Tarihi ve Sanatları bölümünde doktor öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Düzenlediğimiz sempozyumun düzenleme kurulu içinde yer alıyorum. Sempozyumumuz Medeniyet Havzalarında Tarih ve Tarihçilik 6, Biladüşşam'da Tarih ve Tarihçilik konularını ele alıyor. 2 gün içinde planladığımız sempozyumda toplamda online oturumları da dahil ettiğimizde 7 farklı oturum gerçekleşti. Ondan farklı ülkeden hocalarımız katıldı. Hocalarımızın bir kısmı kendi dillerinde sunumlarını yaptılar. Hem Türkçe sunumlar oldu hem kendi dillerinde sunumlar yaptılar. Ve sunumlar sonrasında da çeşitli değerlendirme oturumları yapıldı. En sonunda kapanış oturumuyla değerlendirme yaparak çalışmamızı tamamladık. Çalışmamızda Biladüşşam olarak tanımlanan, yani bugün içine Suriye, Filistin, Ürdün, Lübnan bölgesini dahil ettiğimiz, hatta ülkemizin güneydoğusunun bir kısmında yer aldığı bölgelerle ilgili geçmişte ta 4 halife döneminden günümüze değin yazılan tarih kitaplarını ve bu tarih kitaplarında ele alan, bunlar üzerine yazılan çalışmaları değerlendiren tarihçilik metinleri üzerine konuştuk. Bunlara dair tartışmalarda bulunduk. Hoca ve öğrencilerimizin çeşitli müzakereler oldu. Aynı zamanda gelen misafirlerimiz sempozyum haricinde de çay bahane gibi, rahve kafe gibi kısımlarda da sunumlarda bulunarak katkı sağladılar. Hepsine geldikleri için teşekkür ediyoruz.
Profesör Doktor Ziya Polat, Mardin Artuklu Üniversitesi Tarih Bölümü öğretim üyesiyim. <clears throat> Sempozyum Düzenleme Kurulu Başkanıyım aynı zamanda. Bu sempozyumun iki temel amacı vardı. Aslında devam eden bir projenin bir ayağı, İslam dünyası, İslam coğrafya ya da medeniyet havzalarında tarih ve tarihçilik bağlamında bir proje. Bu sempozyumun işte konusu da Biladüşşam'da, yani bugünkü Suriye, Filistin, Ürdün, Lübnan ve Türkiye'nin bir kısmını kapsayan coğrafyalarda ki tarih ve tarihçilikle ilgili metinlerin değerlendirildiği bir sempozyum. Bu birinci boyutuydu sempozyumun. İkinci boyutu da biliyorsunuz 2 ay, 3 aydır Suriye'de durumlar değişti. Dolayısıyla oradaki durumu da konuşmak gerekiyordu. Bu sempozyumla birleştirdiğimiz, yani bu iki konuyu bir araya getirdiğimiz bir sempozyumdu. Bu çerçevede 5 tane yüz yüze sunum, 2 tane online sunum yapıldı. Medeniyet havzalarında tarih ve tarihçiliğin Biladüşşam'da tarih ve tarihçilik kısmının editörlüğünde ben Ayşe Çekiç Hoca ile birlikte yaptığımız için sunum olarak da ben Bölgenin İslam hakimiyetine girişinden bugüne kadar ki bir siyasi süreç bağlamında bir özetleme yaptım. O dönemlerde yazılan tarih ve tarihçilikle ilgili metinlerin siyasi süreçte irtibatlanması bağlamında bir konuydu. Bu çerçevede sunum yaptık. 2 gündür Muş'tayız. Soğuk havaya rağmen sıcak bir karşılama oldu bizim için. İyi zaman geçirdik. Yoğun bir program oldu, verimli bir program oldu. Programa katkıda bulunan, çaba gösteren, işte sizin gibi bizim aslında birebir görmediğimiz mutfak içerisinde, mutfakta çalışan arkadaşlarımız da mevcut. Onlara teşekkür ediyoruz. Katılımcılara teşekkür ediyoruz.
İsmim Rami İbrahim Mahmud, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi, Kıbrıs Şubesi'nde İlahiyat Fakültesi'nde doçent olarak çalışıyorum. Benim alanım İslam mezhepleri tarihi. O bakımdan buraya çağrıldım, işte davet ettiler. Sempozyum tarihe odaklı bir sempozyum olduğu için biraz ilk başta uzak geldi bana. Tereddüt içinde kaldım. Fakat benim alanım Fatımi dönemine işlediğim için ondan sonra karar verdim, gelmeye karar verdim. Sağ olsunlar sempozyum düzenleyenlere teşekkürlerimi sunmak isterim. Böyle farklı farklı ülkelerden, farklı farklı memleketlerden gelen hocalarla, akademisyenlerle tanışma fırsatı oldu. Çok güzel oldu.